Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size çok hızlı bir şekilde O B S'te daire yuvarlak facecam yapmayı öğreteceğim. Hadi geçelim. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Şimdi O B S'e giriyoruz. Bu video işinize yararsa like atmayı unutmayın bu arada. Şimdi ilk önce O B S'e geliyoruz. O B S'e geldikten sonra kamera eklemeyi bilirsiniz. Artıya basıyoruz. Buradan video yakalama aygıtına girip buradan tamam deyip kameramızı seçip kamera ekliyoruz. Bunu okeyledik. Bunu biliyorsunuz zaten. Bilmezseniz sorun değil, onu da öğretiriz. Zaten gösterdim. Kameraya girdikten sonra, bu arada sonunda önemli bir şey söyleyeceğim. Hemen kapatmayın. Eklentiyi nereden alacağınızı söyleyeceğim, P D F'i. Kameraya sağ tıklayıp filtreler diyoruz. Daha sonra artı tuşuna basıp buradan görüntü maskesi blend'i seçiyoruz. İsmini değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde devam ediyorum. Buradan alfa maskesi renk kanalı var. Buraya tıklayıp alfa, alfa maskesi alfa kanalını seçiyoruz. Daha sonra göz at özelliğine gelip benim tasarladığım yuvarlak P N G'yi buraya kaydediyorum. İsterseniz görüntünüzü bu şekilde uzatabilirsiniz. İsterseniz de normal daire isteyebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde istiyorum. Bakın buradan istediğim gibi ayarlayıp küçültüp büyütebilirim. Ben şimdilik bunu kaldırıyorum. Videoya devam edelim. Peki bu yuvarlak şablonu P N G'yi nereden alacaksınız? Ben aşağıya yorumlara bir link bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Linkten indiremezseniz Discord sunucumda şöyle göstereyim. Discord sunucumda indirmeler diye bir kısım var. Buradan aşağıya Discord'un linkini de bırakacağım. Discord'a gelip indirmeler kanalına gelip sağ tıklayıp görseli kaydet dedikten sonra görsel direkt bilgisayarınıza kaydolacak. Bilgisayarınıza kaydolduktan sonra sizin yapmanız gereken tek şey filtrelere geliyorsunuz. Ekliyorsunuz yeniden görüntü maske blendini, tamam deyip buradan seçiyorsunuz ve aynı şekilde aynı ayarları yapıp onaylıyorsunuz. Video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalda çok yararlı videolar var. İşinize yarayacağından eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.